Merhabalar, bu haftaki kitap incelememiz ünlü Rus yazar Ivan Gonçarov'un en büyük eseri ki 3 tane romanı var zaten kendisinin, Oblomov olacak. 19. yüzyılın en önemli Rus eserlerinden, Rus edebiyatı eserlerinden bir tanesi Oblomov. Literatüre kattığı, yani sadece edebi literatüre değil de psikolojik literatüre de kattığı oblomovluk tanımıyla o dönemlerde de sonraki dönemlerde de gerçekten çok önemli bir edebi eser olarak hayatımıza girdi Oblomov. Ki Ivan Gonçarov'un dediğim gibi 3 tane aslında romanı var. Bir tanesi Türkçe hiç çevrilmemiş, sıradan bir hikaye. Oblomov sonrasında geliyor ve sonrasında Yamaç geliyor. Yamaç'ı İletişim Yayınları Ergin Altay çevirisiyle yayınladı. 900 sayfalık bir kitaptır o da, onun son eseri. Ama Gonçarov denince tüm dünyada ve Türkiye'de de Oblomov gelir. Oblomov gerçekten hani döneminin de sonrasının da önemli romanlarından bir tanesidir. Anlattığı o psikolojik hikayeden kaynaklı önemli bir roman olduğunu rahatla söyleyebilirim. Kanal kurulduğundan beri Ayşe arkadaşımız hep benden Oblomov isterdi. Neredeyse 1,5 yıl olmuş yani. Oblomov'u ben 1,5 yıldır çekeceğim. Kısmet bugüneymiş bu değerli romanı çekmenin. Hani bana işte klasik edebiyattan, 20. yüzyıl öncesi edebiyattan daha doğrusu 10 tane roman seçseniz derseniz ilk onun içinde rahatlıkla, hatta ilk 5'in içerisinde rahatlıkla Oblomov'un olduğunu söyleyebilirim. Çünkü dediğim gibi Oblomov'un en önemli özelliği insan psikolojinin aksak bir tarafını, ciddi bir psikolojik rahatsızlığı çok ama çok iyi anlatmış olmasıdır. Bunu gerçekten çok iyi bir şekilde kitap boyunca bahsetmiştir ki oblomovluk kavramında kitabın başından sonuna kadar neredeyse geçen, sürekli bize bu karakterimizin durumunu bize sürekli hatırlatan bir kavram olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi gelelim Ivan Gonçarov'un hayatına. Önce bir Ivan Gonçarov'un hayatı kısaca bir anlatayım. Çok uzun detaylı anlatacak bir hayatı yok zaten. Maalesef çok fazla eser vermemiş bir psikolojik rahatsızlığı olduğu için. Ama onun hayatından biraz bahsedip ki Oblomov'daki karakterle aslında Ivan Gonçarov'un da bazı benzer yanlarının olduğunu söyleyebiliriz. 1812'de Simbirsk kasabasında Rusya'nın Simbirsk şehrinde doğuyor. Tüccar bir ailenin, ama varlıklı bir tüccar, yani soylu bir ailenin çocuğu olarak gayet zengin bir ailede doğup büyüyor. Fakat pek çok erkek yazarda olan bir durum Ivan Gonçarov'un da başına geliyor. Bir baba travması. 7 yaşında babasını kaybediyor. Ondan kaynaklı bir ciddi bir baba travması olduğunu Ivan Gonçarov'da görüyoruz ki annesinin de, hani biyografilerde öyle yazıyor, ne kadar gerçekten bilemeyiz, biraz sert bir, disiplinli bir kadın olduğu söylene geliyor ki metnin içerisindeki Stoltz karakteri de o Alman Disipline sahip Ştoltz karakteri de metnin kahramanı aslında. Koyması nedeni belki de anneden kaynaklı bir yazarın geliştirdiği bir durum da olabilir. Anneden esinlenip koyduğu bir karakter de olabilir diye ben düşünmüyor değilim açıkçası. Şimdi işte annesi tarafından büyütülüyor. Daha sonra Moskova Üniversitesi'nde dil bilimi okuyor. Yani babanın işinden, ticaretten devam etmiyor. Bambaşka, yani kendi yeteneğiyle, edebiyat yeteneğiyle bambaşka bir noktadan devam ediyor. Çeşitli dergilerde öyküleri hafiften yayınlanmaya başlıyor 1830'lu yıllardan itibaren, 38'den itibaren yanlış hatırlamıyorsam. 1848'de sıradan bir hikaye Türkçe çevrilen, yani isminin öyle diyebileceğimiz romanı yayınlanıyor ki aslında bir üçleme olarak düşünüyor. Sıradan bir hikaye, Oblomov ve en sonunda Yamaç olarak bir üçleme olarak düşünüyor. Üçü de gerçekten çok uzun yıllar içerisinde 47'den 69'a kadar, yani 20 yıllık bir süreçte bu üç roman geliyor işin gerçeği, ama üçlemeye yazabilmiş. Sıradan bir hikaye dediğim gibi Türkçe'ye çevrilmemiş gördüğüm kadarıyla. Zaten Gonçarov'un Happy Top'u 3 tane kitabı var Türkçe'ye çevrilmiş. İki novellasından oluşan bir helikopter yayınlarından çıkan bir kitabı daha söz konusu. Ama Oblomov pek çok çevirisi var. Yamaç'ta iletişim yayınlarından çevirmiş dediğim gibi. 1847'de sıradan bir hikaye çıkıyor. 1858'de de Oblomov çıkıyor. Şimdi sıradan bir hikaye de çok, yani dönem itibariyle beğenilen, öne çıkarılan ve eleştirmenlerin sevdiği bir eser ki Oblomov da öyle oluyor ama Yamaç'ta o ilgiyi göremiyor ve o ilgiyi göremedikten sonra da hayatının son 20 senesinde Ivan Gonçarov kurmaca adına bir şeyler yazmıyor. Daha çok deneme türünde veya eleştiri türünde yazılar yazıyor ve 79 yaşında da önce bir felç geçiriyor, sonra da zatürreden vefat ediyor ama yetişkinliği boyunca psikolojik bir rahatsızlığı söz konusu, yani ciddi problemler yaşadığı biliniyor. 30 yıl bürokraside memuriyet yapıyor ki Oblomov karakteri böyle 2 yıl sadece memuriyet yapmıştır. Daha sonra memuriyeti bırakmıştır. Gonçarov bırakmamış. 30 yıl boyunca memuriyet yapmış. Çok da öyle başarılı bir memuriyet hayatı yok bildiğimiz kadarıyla. Dediğim gibi pek çok örtüşen noktası var. Biraz otobiyografik öğeleri olan bir kitap Oblomov. Zaten bu kadar güçlü bir karakter oluşturunca bir yazar az çok otobiyografik bazı öğelerin içerisinde yer aldığını anlayabiliyorsunuz bir okur olarak. Ivan Gonçarov'da da bu çokça var gördüğümüz kadarıyla. Gelelim Oblomov'a. Oblomov'un benim de okuduğum, ben iki defa okudum Oblomov'u. İş Bankası Hasan Yücel klasiklerinden çıkan çeviri. Eskinin çevirisi bu arada. Gayet güzeldir. Yani ondan rahatlıkla okunabilir ama illa alternatif bir öneri isteyen arkadaşlarım için Yordam kitabın, Yordam Edebiyat'ın Nuri Yıldırım çevirisi de Oblomov için okunabilir. Son olarak da İletişim Yayınlarından çıkan Ergin Altay çevirisinden de okunabilir. Dediğim gibi İletişim Yayınları hem Yamaç'ı hem de Oblomov'u yayınladı Ergin Altay çevirisiyle.
Oradan da hani devam ettirilebilir. O tamamen kişisel tercih ama ben İş Bankası klasiklerindeki çevirinin gayet yetkin ve iyi bir çeviri olduğunu düşünüyorum. Oradan okumanızı da tavsiye ederim ama başka hani ikinci okuma, üçüncü okuma yapacak arkadaşlarım için de diğer çevirilerde tabii ki okunabilir. Bunu da rahatlıkla söyleyebilirim. Gelelim Gonçarov'a, Oblomov'a. Oblomov hakikaten hacimli bir kitap. Hacimli bir roman, klasik edebiyatta çok denk geldiğimiz gibi hacimli bir roman ama kendini rahat okutan bir roman. Yani edebi dili Gonçarov'un gerçekten güzel. Yani klasik edebiyata göre baktığımızda evet yine uzun betimlemeler var. Yazar yine parmak gösterip illa okura bir şey gösterme niyetinde, anlatma derdinde. Bazı duygusal olaylar çokça uzatılmış noktada baktığımızda ama bütün bunlara rağmen özellikle bu Oblomovluk kavramını çok güzel bir şekilde bize anlattığı için çok kıymetli bir kitap olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bir Oblomov karakterimiz var. Zaten kitabı da ismini veren ana karakterimiz. Bu bir anti kahraman. Yani anti kahraman neydi? Kahramanlık özellikleri göstermeyen, daha çok işte çok böyle güçlü olmayan karakterlerdi. Buradaki Oblomov da zengin bir ailenin çocuğu. Ama aile öyle onu şımartarak böyle el bebek gül bebek büyütmüş ki o böyle yani yüreği çok saf, çok temiz, hiçbir kötülük beslemeyen insanlara karşı. Fakat elinden de hiçbir şey gelmeyen, daha büyüm yani yetişkinliğinden yaşam yorgunu olmuş bir pek bir şey yaşamadan daha doğrusu yaşam yorgunu olmuş bir karakterimiz Oblomov. Bir anti kahramanımız. Karşısında normalde hani kahraman ve karşıt kahraman, antagonist, protagonist ben onu da anlatacağım ilerleyen dönemde ama burada bir anti kahramanımız var, ana karakterimiz. Onun karşısındaki karakter ise kahraman Stolz. Stolz ise Alman bir baba, Rus bir anne. Alman babanın bütün sistematikliğini, güçlü yanlarını, mantıkçılığını almış. Annesinden de hem duygusal yanları hem de sanatsal yanları almış. Bunların birleşimi muhteşem bir adam. Yani hiçbir eksiği olmayan, Oblomov'un tam tersi hiçbir eksiği olmayan çok güçlü ve Oblomov'un üstünde de her zaman hakimiyeti olmuş olan, onun okul yıllarından beri Oblomov'un arkadaşı Stolz ve Oblomov'un sevdiği Olga daha sonra da Stolz'un da eşi oluyor. Böyle üçlü bir yapı olduğunu, üçlü bir karakter yapısı olduğunu söylüyoruz. Tabii ki işte Oblomov'un Şah Zahar var, başka karakterler de daha sonra işte onun Vyborg'daki evde yaşadığı işte kadın vesaire başka başka karakterler de devreye girse de bu üçlü yapı üstünde, üçlü karakter yapısı üstünden metnin ilerlediğini söyleyebiliriz. Öncelikle Oblomov'un bir hayatına bakış atarız metnin içerisinde. Daha sonra Stolz yoluyla Olga'nın onun hayatına girdiğini ve onu dönüştürmeye çalıştığını. Onun hayatındaki bütün karakterler, yani Stolz'la Olga da arkadaşları diyelim ki Olga bir süre sevgilisi de oluyor.
Oblomov'u var olan tembelliğinden çıkarmaya çalışır. Bu tembellik derken herkeste olan tembellik değildir Oblomov'un tembelliği. O yüzden oblomovluk diye geçer. Tam bir atalet duygusu, atalet de kelimesi de yetmez Oblomov'u anlatmaya. Bir uyuşukluk. Yani tam bir uyuşukluk ve her şeyi erteleme huyu. Çünkü o kadar el bebek gül bebek büyütülmüş ki çocukken, yani çoraplarını bile hep hizmetçiler giydirmiş. Kaşıkla yemeği <laughs> ağzına vermişler. Yani koşmasına dahi izin vermemişler çocuğu küçüklüğünde ki geriye de gideriz. Geri dönüş tekniği çokça kullanılmıştı Oblomov romanında. Çocuğumuza hiçbir şey verilmemiştir bu anlamda. Herkes onu böyle pamuklara sarmıştır yani. Böyle yetiştiği için de hayatta hiçbir şey yapmaya tam olarak istekli olmamıştır. Bazen çok duygusal, coşkundur. Her şeyi böyle zirvede yapmak ister. Ama kısa sürede bundan da vazgeçer. Keza hayatında Olga karakteri de öyle olmuştur. Çok ona aşıktır. Onun için dünyayı sermek ister ama hiçbir zaman gücü yetemez. Çünkü daha yataktan kalkmaya mecali yoktur Oblomov'un. Yani onun meşhur bir hırkası vardır. Oblomov hırkası. O hırkayla Oblomov bütünleşmiştir. Yataktan kalkmak istemez. Hareket etmek istemez. Böyle bir karakterdir. Tam bir uyuşukluktur. İlginçtir. Bu karakter 19. yüzyılın bir karakter olarak yansıtsa da, yani o zaman yazılmış sonuçta. 1850 yılların kitabından bahsediyoruz. Ama modern dünyanın insanında da bu oldu. Yani modern dünyanın insanında da oblomovluk tam olarak oluştu. Öyle oluştuğu için zaten daha iyi anlıyoruz. Modern insana daha çok hitap ettiğini düşünebiliriz Oblomov karakterinin. Çünkü neredeyse modern dünyada pek çok insanda bir atalet var. Bir şeyleri yapma isteği olup yapamama hali pek çoğumuzda var. Ama tabii buradaki ki uç boyutta, yani Oblomov adımını dahi atmak istemiyor. Ciddi bir uyuşukluk, hiçbir şey yapma istemeyişi ki bu hem başarısızlık duygusundan kaynaklı hem de çocukluktan hayal ettiği bir Oblomovka köyü var. O köyü istiyor, yani orada yaşamak istiyor. Tamamen hiçbir dert sıkıntı olmasın, her şey mutluluk dolu olsun, hiçbir zorluk olmasın. Onun tek derdi o. Böyle olduğu için tabii ki var olan hayat böyle değil. Böyle olmadığı için, hayatın çeşitli getirdiği zorluklar olduğu için karakterimiz de gerçekten zor zamanlar yaşıyor ve sonrasında zaten aslında kitabın sonunda ne olacağını en başından biliyoruz. Klasik edebiyat eseri olduğu için bize baştan sona ne olacağını gösteriyor. Yani ilk sayfaları okuduğunuzda da metnin sonunda az çok ne olabileceğini biliyorsunuz. Tabii ki metnin sonunda olanlar hani belki bir sürpriz etkisi de okur için oluşturabilir ama hani iki defa okumuş metni birisi olarak çok rahatlıkla söyleyebilirim. İlkini okuduğumda da ikinci okuduğumda da benim pek bir sürpriz beklemiyordu. Çünkü metnin başından yazar bu karakterin aslında pek de değişmeyeceğini bize gösteriyordu. Ve gerçekten karakter hayatına giren güçlü karakterlere rağmen Stoltz ve Olga gibi pek bir değişim yaşamadan hayatına sonuna veda ediyor.
Neden? Çünkü içindeki o uyuşukluk hali o kadar güçlü ki onun dönüşme ihtimali yok. Arada istiyor tabii ki. Arada dönüşmek istiyor Oblomov ama bir türlü ona güç yetiremiyor. Yani onu yapmaya mecali olmuyor. Bu da dediğim gibi çocukluktan gelen yanlış yetiştirilme tarzı. Tabii ki o günün Rusya'sını eleştiriyor belki Ivan Gonçarov ki o zamanki ekonomik dönüşümü de anlatıyor. Yani toprağı olan soyluların nasıl dönüştüğünü, ekonomik anlamda zorluk çekmeye başladıklarını, modernleşmenin, o dönemki modernleşmenin getirdiklerinde ara ara anlatıyor bize. Oblomov da para sıkıntısı zaman içerisinde yaşayan bir kişi. Onun ailesi de öyleymiş. Hiçbir toprakta reform yapmamışlar. Sürekli hani aynı işlemi uygulayarak para kazanmaya devam etmişler. Oblomov da aynısı düşünmüş ama tabii ki zaman değişiyor. Parasal sıkıntılar da zaman içerisinde, o dönemin şartları içerisinde oluşuyor. Zaten 20. yüzyılla birlikte, Birinci Dünya Savaşı ile birlikte biliyorsunuz o coğrafyada, bu coğrafyada çok büyük değişimler oldu. O toplumsal dönüşümü de bize aslında alttan alta veriyor. Ama Ivan Gonçarov'un vermek istediği hani toplumsal dönüşümden çok, yani daha doğrusu şöyle diyelim, Tolstoy'dan ve Dostoyevski'nin anlatımından daha farklı olarak daha çok oradaki bireyin anlatımına Oblomov'un anlatımı çok daha üst noktadadır. Oblomov o yüzden de yani güçlü bir anti kahraman olduğunu, yani <laughs> anti kahraman olmasına rağmen güçlü bir anti kahraman olduğunu söyleyebilirim. İki, ne aslında kendi iç tutarlılığında tutarlı bir kişi olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Yani bir tutarlılık kesinlikle var. Kendinin hayalinde bir yaşam var. O yaşamı yaşamak istiyor. Oblomovka köyünü istiyor. Ama tabii ki bunun yaşanabilme ihtimali yok. Yani gerçek hayatta çocukluğunda öyle bir zaman içerisinde öyle bir durum varmış ama sonrasında onun yetişkinlik hayatında <clears throat> böyle bir şeyin yaşanma ihtimali yok. Ama o onda direnir. 30'lu yaşlarındadır bu arada roman anlatımında Oblomov. Daha sonra da bir zaman ilerletilir. Ama yani hiçbir şeye gücü yetemeyen aslında tam bir zavallı bir karakter. Etrafındaki herkes onun iyi kalbinden dolayı onun için uğraşır aslında. Tabii kötü karakterler de vardır bu arada. Sadece metin iyi karakterlerden oluşmuyor. Oblomov'un saflığından yararlanmak isteyen kötü karakterler de metnin içerisinde dahil olurlar. Ama genel itibariyle onun iyi kalpliğinden dolayı etrafındaki herkes bir şekilde yardım etmek ve onu o durumundan çıkarmak ister. Ama Oblomov'un içindeki o kadar güçlüdür ki o oradan çıkmaz. Arada pişmanlıklar duyar. Arada yaşadığı pişmanlıklar, sıkıntılar vardır ama genel olarak metin dediğim gibi başladığı gibi o güçlü Oblomov'un o güçlü diyelim Oblomovluk haliyle biter ki Stoltz da Oblomovluk tanımını X Stoltz söyler metnin içerisinde. Arkadaşı Stoltz ve O metnin sonuna kadar oblomovluk tabiri devam eder. Dediğim gibi bugün insanı için aslında oblomovluk çok da benzer durumlar. Yani bu psikolojik rahatsızlık tabii ki. Belki hiçbirimiz o kadar büyük psikolojik rahatsızlığa sahip değiliz. O kadar büyük bir tembelliğe sahip değiliz belki. Tembellik demek de yanlış aslında. Uyuşukluk, tam bir uyuşukluk hali. Tam bir uyuşma hali. Yavaş yavaş ölüme gidiş hali. Oblomov'un hali. Belki hiçbirimiz o durumda değiliz ama modern dönemin insanında bu işte var olan ekonomik sistem içerisinde çabalamaya çalışan, ezilen insan diyelim profilindeki insanlarda da bir bu hafiften uyuşma hali, bir şey yapmak istememe hali, çalışmak istememe hali, çalışsa bile var olan hani boş zaman dediğimiz zamanlarda hiçbir şey yapmama isteği hali, her şeyden bir uzaklaşma isteği hali az biraz da Oblomov'u hatırlatmıyor değil. Ama tabii ki insan bildiğiniz gibi çalışarak var olan bir varlık. Yani bu çalışmaktan kastım sadece işe gitmek, iş yapmak, hani maaş almak veya ticaret yapıp parasını kazanmak değil. Sadece bundan bahsetmiyorum size. Yani insan nerede olursa olsun çalışmak durumundadır. Hem sağlığını diri tutabilmek için hem de ruhunu diri tutabilmek için. Ama işte Oblomov gibi de tam bir uyuşma halinde olan, bütün bunu reddeden ki Oblomov burada pek de pişmanlık, yani arada pişmanlıklar yaşasa da çok da pişmanlık yaşayan bir karakter değil. Evet, arada işte Avrupa'ya gideyim, şunu yapayım, bunu yapayım, Stoltz gibi olayım, Stoltz'un yanında olayım, işte Olga'ya harika bir hayat sunayım hayalleri var. Oluyor arada ama sonunda kendi içindeki o uyuşukluk hali o kadar güçlü ve ondan da aslında o kadar da memnun ki günün sonunda yine o ayağındaki çorabı bile kendisi giyemeyecek, terliğe bile ayağını koyamayacak, bir tane işte büyük bir hırkasıyla yaşayan, yorgan döşek yaşayan hastalık hastası bir karaktere dönüşüyor Oblomov ve bütün bunlardan çıkamıyor. Dediğim gibi aslında her ne kadar 19. yüzyılın Rusya'sındaki bir tipi anlatsa da o dönemin insanını anlatsa bir belki de çok hani hayatını çok da detaylı bilmiyoruz Ivan Gonçarov'un ama belki de bir bakıma kendinden de bahsetse sonuç itibariyle bugünün insanı içinde de alınabilecek şeyler vardır Oblomov'da. O yüzden bu atalet duygusundan olabildiğince uzak kalmaya çalışmamız hepimiz için çok daha hayırlı olduğunu söyleyebiliriz. Bazen oluyor, hepimizde oluyor, bende de oluyor. Yani hiçbir şey yapmak istemeyiş halimiz hepimizin oluyor ama bu çok da hayırlı bir şey olmadığını Ivan Gonçarov'un Oblomov'undan çok rahat anlıyoruz.
Yani o tembellik halini, o uyuşukluk halini yenilmemeliyiz. Onu kısa sürede, arada gelse de kısa sürede aşmak durumundayız hepimiz için. Çünkü insan, hani çalışan demir pas tutmaz diye güzel bir atasözümüz var ya, hakikaten insan çalışarak kendini var edebilen, üreterek kendini var edebilen bir varlık. Bu üretme illa kol gücüyle değil, zihin gücüyle de olabilir. Önemli olan o üretimi sağlamaktır. Yazarak da üretim yaparsınız, resim yaparak da üretim sağlarsınız, heykel yaparak da üretim sağlarsınız veya kol gücüyle de bir üretim sağlayabilirsiniz. Önemli olan o üretimi sağlamaktır. İnsanı var eden üretimin kendisidir. O yüzden Oblomov her ne kadar o iyi kalpli, çok böyle içinde bir gram kötülük barındırmayan haliyle bize arada sempatik gelse de metnin içerisinde tabii ki öyle de olmamak gerekiyor. Stoltz da biraz fazla mekanik bir karakter anlatıldığı kadarıyla, belki de gösterildiği karakteri. Yani o kadar mekanik olmak da, o kadar hırslı, disiplinli olmak da pek kolay bir şey değil işi gerçeği. Tam bir mükemmellik prototipi diyorum ben Stoltz için. Öyle yaratılmış bir karakter. Hani o da biraz uç nokta. Bu ikisinin, günümüz insanı bu ikisinin ortasında dursa daha güzel olacağını ben en azından söylüyorum. Yani arada insan tembellik de yapabilir. O da belki gerekiyor ama genel itibariyle Oblomov gibi olmamakta fayda var. Her ne kadar bize dediğim gibi güzel bir anti kahraman olarak gelse de. Yani Oblomov herkes, okuyan herkes bir yakınlık duymuştur mutlaka. Pek böyle insan içinde kötülük besleyebileceği bir karakter. Gerçi Olga'ya olan davranışları, o duygu değişimleri ve tekrar tembelliğe dönüşü, Stoltz'a rağmen yine tembelliğe düşüşü, Olga'nın aşkını bırakışı vesaire. Bunlar arada ona kızmamıza neden oluyor biliyor belki metnin içerisinde ama yine de Oblomov metin boyunca sempatiyle baktığımız bir karakter olduğunu ben rahatlıkla söyleyebilirim. Ama onun gibi de olmamak lazım tabii ki. Ama Ivan Gonçarov'un bu kadar güçlü bir karakter yaratabilmiş olması da gerçekten onun edebi yeteneğine ve edebiyata yatkınlığını da gösteriyor. Yani çok fazla üretmemiş bir yazardan bahsediyoruz ama yazdığı eserler hep böyle büyük büyük eserler olmuş. Hacimli hacimli eserler olmuş. Ki işte Oblomov'un Rüyası adına 1848 yılında yayınlanıyor bu eser. Daha sonra işte üçleme düşündüğü için onu bir romana dönüştürüyor. Gerçekten de çok büyük bir roman olduğunu, Rus edebiyatı tarihinde, dünya edebiyatı tarihinde çok büyük bir roman olduğunu ben son olarak söyleyebilirim. Bugüne kadar okumadıysanız Oblomov'u mutlaka okuyun. Tam bir klasik edebiyat ürünü, yani orada bir sürpriz yok bize getirdiği ama anlattığı durum nedeniyle, anlattığı psikolojik rahatsız nedeniyle gerçekten çok büyük bir eser olduğunu söylemek gerekiyor. Onun da hakkını vermek gerekiyor. Benim Oblomov'la ve Ivan Gonçarov'la ilgili anlatacaklarım bugünlük bu kadar. Hepinize edebiyat dolu günler diliyorum. Hoşça kalın.